Canlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Elektrostatiğin son konu anlatım videosuyla beraberiz. Bu videodaki konumuz elektriksel kuvvet ve elektrik alan olacak. Aynı konular A Y T müfredatında da var, on birinci sınıf müfredatında var. Orada daha detaylı bir şekilde işleniyor. Ancak T Y T müfredatında da yüzeysel de olsa elektriksel kuvveti ve elektrik alanı bilmek zorundayız. Başlayalım videomuza. Yüklü cisimler arasında oluşan itme ya da çekme özelliği gösterebilen kuvvete elektriksel kuvvet ya da Coulomb kuvveti denir. Zaten arkadaşlar Charles Augustin Coulomb bulduğu için hani bu isim buna verilmiş. Şimdi itme ya da çekme özelliği gösterebilir diyoruz. Aynı yüklü cisimler birbirini iter. Yani mesela artı artı ya da eksi eksi birbirini iter. Artı eksi ya da eksi artı olduğunda da birbirini çeker. Her kuvvet itme ya da çekme özelliği göstermez. Bazı kuvvetler sadece çekme özelliği gösterebilir. Mesela kütle çekim kuvveti sadece çekme özelliği gösterir. Aynı zamanda Coulomb kuvveti temas gerektirmeyen bir kuvvettir. Bu kuvvet yüklerin çarpımı ile doğru orantılıdır. Aradaki uzaklığın karesi ile de ters orantılıdır. Zaten bunun formülünü bilmemiz gerekiyor. K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D kare formülüyle hesaplıyoruz. Buradaki K ortama bağlı olan bir sabit. Yani ortam hava iken farklı bir değer alıyor. İşte ortamın yalıtkanlığı arttığında farklı bir değer alıyor. Yani biz çok şu anda onunla ilgilenmeyeceğiz ama en azından ortama göre değişen bir sabit olduğunu bilin. Q bir ve Q ikinin çarpımı formülde üst tarafta olduğu için bu çarpımla doğru orantılı. D kare ile ters orantılı. Peki artı artı olduğunda görüyorsunuz ki Q bir Q ikiyi itiyor. Q iki de Q biri itiyor. Bu itme kuvvetleri birbirine eşittir. Yani bir tanesi diğerini ne kadar iterse o da onu o kadar iter. Yani bu F ise büyüklük olarak bu da kesinlikle F kadardır. İster Q bir büyük olsun Q ikiden, ister küçük olsun önemli değil. İtme kuvvetleri ya da çekme kuvvetlerinin büyüklükleri birbirine eşittir. Şimdi zıt yükler de birbirini çekiyor. Bu bunu ne kadar kendine doğru çekiyorsa o da onu kendine doğru o kadar çeker arkadaşlar. Vektörel olarak eşittir diyemeyiz çünkü yönleri farklı. O yüzden vektörel olarak eşittir yazmak istiyorsanız, yani üzerine ok koyarak yazmak istiyorsanız önüne eksi koymanız gerekiyor. Ancak üzerine ok yapmadığınızda vektörel olarak değil skaler olarak yazmış oluyorsunuz. E, skaler olarak yani büyüklük olarak zaten bunlar birbirine eşittir. Herhangi bir eksi işareti koymamıza gerek yok. Evet arkadaşlar, Coulomb bu Coulomb kuvvetini bulurken burulma terazisi diye bir şey kullanmış arkadaşlar. Şeklini görüyorsunuz. Bu terazi sayesinde kuvvetin büyüklüğünü ölçmeyi başarmış.
Şimdi yüklerin işareti formüle yazılmaz arkadaşlar. Mesela bu artı, bu eksi ne işe yarıyor? Sadece diyoruz ki bunlar birbirini çeker ve tutup kuvvetlerin yönlerini bu şekilde yapmayı e, sağlıyoruz. Yani bu artı ve eksi bize kuvvetlerin yönünü çizmeyi öğretiyor. Bu formüle kesinlikle o artıyı ve o eksiği sokmayacağız. Burada bunu anlatmaya çalışıyor. Bir de Q iki Q. Dikkat ederseniz yüklerin bir tanesi iki katına çıktığında görüyorsunuz ki kuvvet iki katına çıkıyor. Yani yüklerin çarpımıyla doğru orantılı diyoruz. Aradaki uzaklığın karesiyle de ters orantılı. Şimdi arkadaşlar bu artı, bu artı. Bunlar birbirini iter diyoruz ve okları nasıl çiziyoruz? İşte bir tanesi kendinden dışarı doğru, diğeri de onu kendinden dışarı doğru iter. İtme ve çekme kuvvetleri arkadaşlar e, aynı doğrultu üzerinde olmalıdır. Yani Q bir Q iki şu şekilde itemez. Aralarındaki e, uzaklığın doğrultusunda itebilir ya da çekebilir. Birazdan soru üzerinde göstereceğim. Şimdi arkadaşlar uzaklık iki katına çıktığında kuvvet yarıya inmiyor. Uzaklık iki katına çıktığında kuvvet dörtte birine iniyor. Çünkü arkadaşlar buraya d kare yazmak yerine iki D olduğunda iki D'nin karesi dört D kare yaptığı için gördüğünüz gibi kuvvet F iken F bölü dört oluyor. Yani Q bir ve Q ikinin çarpımıyla gerçekten doğru orantılı. Q bir ve Q ikinin çarpımı iki katına çıkıyorsa kuvvet de iki katına çıkıyor. Ama aradaki uzaklığın karesiyle ters orantılı. Yani D'den iki D'ye çıkınca karesi dört D kare yapacağı için arkadaşlar ne olmuş oluyor? Kuvvet bu pozisyondayken F ise böyle olduğunda kuvvetimiz F bölü dört değerine düşüyor. Şimdi bir iki tane soru çözelim. Şekil bir, şekil ikideki yükler ve aralarındaki uzaklıklar verilen yük sistemlerinde itme kuvvetleri eşit büyüklüktedir. Q X kaçtır? Şimdi bunlar birbirini ne kadar itiyorsa bunlar da birbirini o kadar itmiş. O zaman Coulomb kuvvetlerini birbirine eşitleyeceğim. Coulomb kuvveti K Q bir Q iki bölü D kareydi. O zaman yazalım. Birincisine uyguluyorum. K çarpı Q bir yerine iki Q, Q iki yerine sekiz Q yazdım. Bölü aradaki mesafenin karesi. Aradaki mesafe iki D ama iki D'nin karesini şu şekilde almayın. Bu hatalı. iki D'nin karesi arkadaşlar. Dolayısıyla iki D ve iki D şeklinde olduğu için dört D kare yapar. Buraya dikkat edelim. Şimdi bu eşitmiş. Karşı taraftaki Coulomb kuvveti de K çarpı Q bir yerine Q X yazıyorum. Q iki yerine üç Q bölü üç D'nin karesi de üç kere üçten dokuz D kare yapacak. Arkadaşlar biraz sadeleştirme yapalım. Buradaki üç ile dokuz sadeleşir. Burada üç kalır. Buradaki K'lar birbirini götürür. iki kere sekiz on altı. dört ile sadeleştirirsek yukarıda ne kalır? dört kalır.
Q'ların da bir tanesi de sadeleşsin. En son ne kaldı? Burada dört Q kaldı. dört Q eşittir. Burada ise Q X bölü üç kaldı. üçü de çarpı olarak attığımızda içler dışlar çarpımından on iki Q yapacak. Yani sorumuzun cevabı A şıkkı olarak bulunur. K L M noktasal yükleri aralarında D ve iki D mesafeleri varken şekildeki gibi tutulmaktadır. L cismi serbest bırakıldığında dengede kaldığına göre hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar L cismi serbest bırakıldığında dengede kalıyorsa bunun anlamı şudur. K L'yi ne kadar çekiyorsa L de M'yi o kadar çekmiştir. Ya da K L'yi ne kadar itiyorsa, bak bu sefer itiyorum, L, e, M de L'yi o kadar itmiştir. Yani bunlar birbirini götürürse bu dengede kalır. Dolayısıyla şimdi K L'yi ne kadar itiyorsa dedik mesela, o zaman K'ya da artı diyeceğiz, L'ye de artı diyeceğiz. K L'yi ne kadar itiyorsa. M de L'yi o kadar iter dedim. O zaman buna da artı derim. Ya da bu da eksi, bu da eksi, bu da eksi olabilir. Yani K da L'yi itecek, M de L'yi itecek. Diğer durum neydi arkadaşlar? K L'yi ne kadar çekiyorsa o zaman bu artı iken bu eksi olacak. M de L'yi o kadar çeker dedim. Şimdi L eksi ya, M de artı olmalı. Ya da bunun tam tersi. Yani buna eksi, buna artı, buna eksi de diyebilirsiniz. Sonuçta burada e, bütün ihtimalleri değerlendiriyorum. Arkadaşlar bakın, K ile M zıt cins elektrikle yüklüdür. K ile M. Bakın K ile M dikkat edin. İkisi de eksi ya da ikisi de artı. Bakın buraya dikkat edin. Burada da biri artı iken diğeri artı, biri eksi iken diğeri eksi. Yani K ile M zıt değil arkadaşlar. Aynı cins yüklü demesi gerekiyor. K'nın yükü M'den küçüktür. Şimdi canlar K D kadar mesafeden çekiyor. M de iki D kadar mesafeden çekiyor ve bunların çekme kuvvetleri eşitse demek ki M'nin yükü daha büyük ki daha uzaktan bile K kadar çekebiliyor. Yani aslında şöyle. K çarpı Q K Q L bölü D'nin karesi eşittir. M ile L arasındaki Coulomb kuvvetini yazalım. K Q M Q L bölü iki D'nin karesi dört D kare yapıyor. Şimdi arkadaşlar burada K Q K'ları sadeleştirelim. Pardon, Q K değil. Q L'yi sadeleştireceğiz. Özür diliyorum. K da gitti. D kareler de gitti. Bakın Q K eşittir Q M bölü dört. Yani Q M Q K'nın tam dört katına eşit. Yani daha büyük. K'nın yükü M'den küçüktür. Son derece doğru. K ile M'nin L'ye uyguladığı elektriksel kuvvetler eşit büyüklükte ve zıt yöndedir. Bu da doğru. İkisinin yönleri gördüğünüz gibi zıt ama büyüklükleri eşit ki bunlar birbirini götürsün ve L dengede kalsın. Sorumuzun cevabı iki ve üç olacaktır. Şimdi geldik elektrik alan. Zaten elektriksel kuvveti öğrendiysek elektrik alanına daha rahat edeceğiz. Arkadaşlar şu tanım benim çok hoşuma gidiyor. Birim yüke etkeden elektriksel kuvvete elektrik alan denir. Bakın bu tanımın altını çiziyorum. Kesinlikle not alın. Birim yük demek artı bir birimlik yük demektir. Elektriksel kuvvet. Elektriksel kuvvetin formülü K, Q bir, Q iki bölü D kare değil mi? Evet. Birim yük dediği için bir tanesinin yükünü bir yazıyorsunuz ve formül bitiyor. Bu kadar. Yani elektrik alanın formülü K çarpı burada bir var. Burada Q var. Q oluyor o zaman. Çünkü e, biri yazmaya gerek yok. Q iki yerine de yük olduğu için Q diyorum. K Q bölü D kare. Dolayısıyla arkadaşlar aynen elektriksel kuvvet gibi bir formülü var. Sadece bir tane Q'su eksik. Hani öyle düşünebilirsiniz. Bakın burada formülü var. Şimdi elektrik alanın birimi Newton bölü Coulomb'tur. Ee, bu da şuradan geliyor. Şimdi elektriksel kuvvetle elektrik alanı arasında F eşittir Q E diye bir bağıntı var. Yani elektrik alana bir tane daha Q ekleyince, yani mesela şuraya bir tane daha Q ekleyince kuvvete dönüşüyor ya. Dolayısıyla böyle bir bağıntı var. Şimdi bunun birimi Newton olduğu için, bunun birimi de Coulomb olduğu için Coulomb'u Newton'un altına gönderirseniz elektrik alanın birimi ortaya çıkıyor. Yani Newton bölü Coulomb elektrik alanın birimidir. Şimdi bir noktadaki elektrik alanının yönü o noktaya konulan pozitif yüke etkeden kuvvetin yönüyle aynıdır. Şimdi zaten elektrik alanın tanımı bir birimlik, yani artı bir birimlik yüke etkeden kuvvet olduğu için e, artı bir birimlik yükü de eğer biz artıysak artıyı iteriz. Yön dışarı doğru olur. Eğer bizim yükümüz eksi ise o artı biri çekeriz ve yönü içeri doğru olur. Birazdan bakın sabredin, bir iki dakika içinde tüm olayı anlayacaksınız. Şimdi bu Coulomb sabitinin değeri verilmiş ama bunu ezberlememize falan gerek yok arkadaşlar. Buradaki yükün birimi Coulomb, uzaklığın birimi de metre olduğunu zaten biliyoruz. Şimdi bakın burada negatif bir yük var ve bu yükün A noktasındaki elektrik alanını bize soruyor. İşte A noktasında sanki artı bir birim varmış gibi düşüneceğiz ve soruyu çözeceğiz. Eksi Q artı biri ne yapar? Kendine doğru çeker. İşte bu kadar. Elektrik alanının yönünü buldunuz. Büyüklüğünü nasıl bulacaksınız? E K, Q bölü D kare formülüyle. Yine işaret yazılmıyor dikkat ederseniz. Eksi artı yazılmıyor. O eksi ve artı sadece bu okun yönünü bulmak için kullanılıyor.
Mesela burada artı Q'nun bu noktadaki elektrik alanının büyüklüğü nedir? Arkadaşlar bu noktaya bir artı bir yazıyorsunuz gizlice. Daha sonra diyorsunuz ki bu artı bu artıyı iter. O zaman elektrik alanın yönü bu tarafa doğrudur diyorsun. Bak yön bu şekilde bulunuyor. Vektörel kavramlarda yönü bulmak çok önemli. Yönünü bu şekilde buluyorsun. Büyüklüğü nedir? İşte K çarpı Q çarpı, yani Q da bu. Aradaki mesafe bu noktayla bu nokta arasındaki mesafenin de karesi, bu kadar. Evet, vektörel niceliklerde artı ve eksi yazılmaz formüle. Artı ve eksi vektörün yönünü bulmak için kullanılır arkadaşlar. Şimdi eksi yüklerin elektrik alan çizgileri içine doğrudur. Çünkü şuralarda böyle artı bir olduğunu düşünün mesela. Ne olur arkadaşlar? Eksi o artıları kendine doğru çekmez mi? Dolayısıyla eksinin elektrik alan çizgileri içeri doğrudur. Artı yüklerin elektrik alan çizgileri de artı artıyı iteceğinden dolayı arkadaşlar gördüğünüz gibi dışarı doğru olmaktadır. Şimdi negatif bir yükün çevresinde oluşan elektrik alan, yani bunları söyledim az önce. Elektrik alanın yönünü gösteren yönlü çizgilere elektrik alan çizgileri deniyor. Yani şu çizgilere elektrik alan çizgileri deniyor. Elektrik alan çizgileri pozitif yükten çıkıp pozitif yüklerde dışarı doğru çünkü negatif yüklere içeri doğru. Yani elektrik alan çizgileri pozitif yüklerden çıkıp negatif yüke doğru giderler. Yani yönlenirler. Elektriksel alanın en şiddetli olduğu yerler alan çizgilerinin yoğun olduğu yerlerdir diyeceğiz. Mesela atıyorum şu bölgede mi elektrik alan daha yüksektir, şu bölgede mi elektrik alan daha yüksektir dersek, şimdi bu bölgeye bir tane elektrik alan çizgisi mesela hani isabet ediyor ama bu bölge yakın bölge olduğu için burada birçok çıkan ok bu bölgeye geliyor. Yani yüke ne kadar yakınsan elektrik alan şiddeti o kadar fazladır. Yani böyle bir yükün etki bölgesi gibi düşünün. Yükün etki bölgesi. Mesela üzerinize bir parfüm sıktınız. Bu parfümün etki bölgesi nerededir? Sana yakın yerlerde daha etkilidir. Senden uzaklaştıkça bu etki azalır. Elektrik alanda öyle. Yani yüke ne kadar yakınsan elektrik alan şiddeti o kadar fazladır. Elektrik alan çizgileri artılardan çıkar demiştik arkadaşlar. Okların yönüne lütfen dikkat edin. Bakın artılardan çıkıyor. Eksi yüke de şu şekilde arkadaşlar giriyor. Bakın bu, bunların yönleri yanlış yapılmış. Bunlar böyle değil. Tam tersine şu şekilde olması gerekiyor. Artıdan çıkar, eksiye gider. Elektrik alan çizgileri hiçbir zaman birbirini kesmez. Yani bu çizgileri böyle üst üste falan hiçbir zaman göremezsiniz. Bu bir özelliktir. Elektrik alan çizgileri çıktıkları ve girdikleri yüzeye diktirler. Dikkat ederseniz böyle dik girip dik çıkarlar diyoruz.
Şimdi artı ve artı bir araya geldiğinde elektrik alan çizgileri ne oluyor? Şimdi arkadaşlar artının çizgileri de dışarı doğru gördüğünüz gibi. E, buradaki artının çizgileri de dışarı doğru. Dolayısıyla ikisi de birbirini itiyor. Yani artı artıyı biliyorsunuz iter zaten. Dikkat ederseniz bu çizgilere sanki birisi ellerini böyle yapıyor. Hani böyle birini istemezsin böyle yaparsın ya, git artık dersin ya. İşte bakın bunlar birbirine böyle istemiyor. Git artık diyor. Niye? İkisi de artı. Ondan dolayı. İkisi de eksi olunca da istemiyorlar. Hani eksi eksiyi de sevmiyor, itiyor. Bakın yine kolların şekilleri aynı, görüyor musunuz? Birbirlerini böyle sanki elleriyle böyle itiyorlar. Böyle bir görüntü var. He, artı ile eksi arasındaki fark, artı da oklar dışarı doğru fark ediyorsanız. Çünkü elektrik alan çizgileri artı yüklü cisimlerden dışarı doğru yön alır. Eksi yüklü cisimlerde de elektrik alan çizgileri yüke doğrudur. Buraya dikkat etmeniz lazım. Şimdi eğer artı ve eksi bir araya gelirse böyle bir zıtlaşma yok. Bakın burada birisi artı birisi eksi olunca birbirlerine herhangi bir istememezlik yok. Gördüğünüz gibi artıdan çıkıyor elektrik alan çizgileri, eksiye doğru gidiyor. Şimdi sorularda öğrendiklerimizi kullanalım. Mesela arkadaşlar K'ya doğru okların geldiğini görür görmez diyeceksiniz ki K negatiftir. Şimdi K ve L arasında birbirini böyle istememe gibi bir şey var mı? Yok. O zaman K negatifse L de pozitiftir. Zaten L'den oklar dışarı doğru çıkıyor. Buradan da L'nin pozitif olduğu anlaşılıyor. M'den de oklar dışarı doğru çıkıyor. O zaman buradan da bunun pozitif olduğunu anlayacağız. Yani K negatif, L ve M pozitif diyeceğiz. Buraya geldiğimizde diyor ki O noktasındaki artı Q yükünün bir, iki, üç, dört noktalarındaki elektrik alan çizgileri verilmiştir. Hangisi kesinlikle yanlış çizilmiştir? Canlar demiştim ya. Şimdi O noktasındaki elektrik bir yükün mesela bu noktadaki elektrik alanı artı yüklerin elektrik alanları kendisinden dışarı doğrudur. Ama böyle kafasına göre olmaz. Yani bu noktadan bu noktaya bir doğrultu çizeceksiniz. Bu doğrultu üzerinde olmalıdır. Yani buradaki elektrik alan çizgisi dışarı doğru çizilirken şöyle çizilir. Yani şöyle çizilmez ya da şöyle çizilmez. O zaman doğrultuyu ihlal etmiş oluyorsun. Bu yanlış bir çizimdir. Şimdi iki numaralı noktada ise elektrik alan çizgisi nereye doğrudur? Artı yüklü bir cismin elektrik alan çizgisi dışarı doğrudur diyoruz. Ya da şöyle aklınızda kalsın. Artı bir yazıyorduk hatırlarsanız. Sonra diyorduk ki bu artı bu artıyı ne yapar? İter. Ama kendisinden şöyle direkt dışarı doğru iter. Yani arkadaşlar bu hatalı.
Bu doğruydu. Buna gelelim. Artı. Burada artı bir olsa ne yapar desek ne dersiniz? Artı artı iter, yani şu şekilde iter. Doğru. Peki bu artı, bu noktada bir artı bir olduğunu düşünün. Hani çizginin yönünü doğru anlayabilmek için. Bu artı bu artıyı ne yapar? İter. Ama nasıl iter? Kafasına göre bir çizgi değil arkadaşlar. Bu çizgiye uyacaksınız. Yani bu doğrultuya uyacaksınız. Mesela çeker diyorsanız bu doğrultuda çekeceksiniz kendinize doğru. İter diyorsanız da bu doğrultuda iteceksiniz. Yani bu da yanlış arkadaşlar. O zaman dört yanlış, bir de iki yanlış. Sorumuzun cevabı baktığımızda C şıkkı olarak bulunur. iki R ve R yarıçaplı eksi yedi Q ve Q yüklü küreler birbirlerine F bir kuvveti uygulamaktadır. Küreler birbirine dokundurulup tekrar aynı konumlarına konulduklarında birbirine uyguladıkları kuvvet F iki, F bir bölü F iki nedir? Önce F biri bulalım. Yani şu pozisyondayken birbirine ne kadar kuvvet uygular? K çarpı Q bir yerine yedi Q yazıyoruz. İşaretini yazmıyoruz. Q iki yerine de Q yazdık. Bölü aradaki mesafe yani D'nin karesi. Arkadaşlar buna biz F bir dedik. Peki F iki ne? Bunları birbirine dokunduruyorsunuz. Dokunmayla elektriklenmede yükler toplanıyordu. Eksi yedi Q ve Q'yu topluyorsun. Bölüyorsun yarıçapa. Biri R, biri iki R. Toplam yarıçap üç R. Eksi yedi artı bir eksi altı yapar. Eksi altıyı üçe bölersen eksi iki Q bölü R olur. Yani R başına eksi iki Q diyorsun. O zaman K'nın dokunma sonrası yükü eksi dört Q yapar. Çünkü o iki R. L'nin dokunma sonrası yükü ise eksi iki Q yapar. Ve bunların formülünü yazarsak K çarpı, hani artık bunları aralarında D uzaklığı olacak şekilde yan yana getirdik değil mi? Biri eksi dört Q ama e, eksi yazılmıyor. K çarpı dört Q çarpı diğeri iki Q bölü aradaki mesafe aynıymış zaten. Aynı konumlarına konuluyor diyor. D kare. İşte arkadaşlar bu da F iki. F bir bölü F iki sorulduğu için şuraya bir bölme çizgisi atarak soruyu çözebiliriz. K'lar sadeleşsin, Q'lar gitsin. Şimdi burada yukarıda sadece yedi kaldı arkadaşlar. Aşağıda da dört kere ikiden sekiz kaldı. F bir bölü F iki yedi bölü sekiz olarak bulunuyor. Şekildeki aynı doğrultuda bulunan sabitlenmiş Q bir ve Q iki yüklerinin, bak bunlar sabitlenmiş, dışına Q üç yükü bırakıldığında, yani bu arkadaş serbest bırakılıyor. Ve diyor ki Q üç yükü hareketsiz kalmaktadır. Tamam, dikkat, soruyu güzel anlamak önemli. Q bir, Q iki, Q üç yüklerinin cinsleri hangisi olamaz? Kardeşim şimdi örnek veriyorum. Q iki, Q üçü eğer kendine doğru çekiyorsa, örnek veriyorum. Bu arkadaşın hareketsiz kalabilmesi için Q birin de bunu itmesi gerekiyor. Yani Q iki bunu çekiyorsa Q bir de bunu itecek ki bunlar birbirini götürsün ve bu arkadaş dengede kalsın.
Dolayısıyla örnek veriyorum. Q üç artıysa Q iki de onu kendine doğru çekiyorsa eksidir. Q bir de Q üçü itiyor dedik. O zaman o da onunla aynı işaretlidir. Yani olay bu şekilde olmalıdır. Birisi Q bir ile Q iki zıt olmalıdır. Q bir ile Q üç aynı olmalıdır. Hangisi olamaz? Bakın A'da buna artı demiş, buna artı demiş, buna eksi demiş. Yani Q bir ile Q iki aynı işaretli yapmış. Bir kere ne dedik? Q bir ile Q iki kesinlikle zıt olacak. Yani bu olamaz. Bakın burada dikkat ederseniz bakın zıt. Bakın hepsinde zıt olduğuna dikkat edin arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun cevabı A şıkkıdır. Artı Q yükleri aynı yatay doğrultu üzerinde şekildeki gibi yerleştirildiğinde bir iki üç bölgelerinden hangilerinde bu iki yükün oluşturduğu elektrik alan sıfır olabilir? Elektrik alan sorularında artı bir yazmayı ihmal etmeyin. Mesela iki, üçüncü bölgede bir elektrik alan sıfır olabilir mi? Buraya bir artı bir yazın ve elektrik alanının oklarını çizin. Mesela bu artı Q yükünün artı biri iteceğini biliyorsunuz. O yüzden elektrik alan çizgisi bu tarafa doğrudur. Bu artı Q yükünün de bu artı biri iteceğini biliyorsunuz. E o zaman onun da elektrik alanı dışarı doğrudur. Bakın bunların birbirini götürüp sıfır yapması gibi bir şey söz konusu mu? Değil. Yani arkadaşlar üçüncü bölgede asla elektrik alan sıfır olamaz. Aynı şey birinci bölge için de geçerlidir. Çünkü buraya da artı bir yazdığında bu artı Q yükünün elektrik alanı da bu tarafa doğru olur. Diğer artı Q yükünün elektrik alanı da bu tarafa doğru olur ve bunlar birbirini asla götüremez. Ancak ikinci bölgede elektrik alan sıfır olabilir. Buraya bir artı bir yazın. Bu artının bu artıyı iteceğini ve şöyle bir elektrik alanının olacağını biliyorsunuz. Bu artı Q'nun da buradaki elektrik alanı kendisinden dışarı doğru, yani şöyle olur. Bakın bunlar birbirini götürebilir. Dolayısıyla bu bölgede elektrik alan sıfır olabilir. Şekildeki kürelerden K ve L küreleri birbirini çekerken K ve M küreleri birbirini itmektedir. Görülüyor. Yükleri ne olabilir? Şimdi arkadaşlar bunlar birbirini itiyorsa yüzde yüz aynı işaretlidir. Yani bunun başka bir izahı yok. K ve M aynı işaretli olacak. Ancak K ve L çekiyor. Şimdi artı eksi eksi artı olabileceği gibi artı nötr ya da eksi nötr de olabilir. Çünkü nötr, o, e, nötrle yüklü cisim de birbirini çeker. Dolayısıyla biz burada K ve M'ye dikkat edeceğiz. Bunlar kesinlikle aynı işaretli olacak. Bakın bunlar aynı işaretli. L nötr. Böyle bir şey olabilir. L nötr. Bu adam da artıdır. E çeker zaten birbirini.
Şimdi dikkat edin, K ve M aynı işaretli, o zaman olabilir. Ama bu olabilir mi? Buna da bir bakalım. K artı M artı, yani aynı işaretli, L eksi. Bu da olabilir. Yani K artı iken L eksi ise zaten bunlar birbirini çeker. Artı artı olunca da birbirini iter. Bunların üçü de doğru. Burada dikkat etmeniz gereken e, yüklü bir cisimle nötr bir cisimle birbirini çekebiliyor arkadaşlar. Bu soru bu videonun son sorusuydu. Artık ödev kitabınızdan konuyla ilgili sorular çözebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.